Evet, merhaba. Bugün size biraz EMDR terapi hakkında bilgi vereceğim. Şimdi terapide kullandığım bir yaklaşım aslında son dönemlerde özellikle travma terapisi olarak ele alınıyor ve çıkış noktası aslında insanın nörobiyolojik yapısıdır. Yani beynin çalışma sistemini temel alarak ve beynin işlemleme, bilgi işlemleme modelini temel alarak terapi müdahaleleri oluşturuluyor. Bu ne demek? Bu şu demek, EMDR öncelikle bir travma terapisi. Yani kişinin bilgileri ya da yaşantılarını, geçmişte çok etkilendiği anılarıyla çalışıyor, geçmiş anılarıyla çalışıyor. Ya da öyle başlıyor diyelim. Ve şimdi de olan problemin geçmişte ilk ortaya ne zaman çıktığını önemsiyor dolayısıyla da. Yani ilk hipotezi çocukluk anılarının ileride bir takım ruhsal problemlere neden olacak işlenmemiş, işlevsel olarak kaydedilmemiş çocukluk anılarının ileride ruhsal problemlere neden olacağı hipotezi var. Tabii ne demek bu? Beynin biyolojik olarak bir çalışma esası var. İşte normalde beynimizin sağ tarafı duygularımızın merkezi, sol tarafı mantık merkezi gibi düşünelim genel hatlarıyla, çok kaba tabirle. Travma anıları beynin sadece sağ tarafında depolanıyor. Yapılan araştırmalar ve beyin görüntülemeleri bunları göstermiş. İşte kişilere travma anıları anlatılırken sadece beynin sağ tarafının yoğun ve aktif bir şekilde olması gerekenden çok daha fazla çalıştığını, sol tarafın ise çalışmadığı gözlemlenmiş. Bu ne demek? Gelen bilgi sadece duygular aracılığıyla depolanıyor beyinde. Ancak mantık kısmı çalışmıyor. Dolayısıyla da sağlıklı bir bilgi işlemleme sağlanamamış oluyor ve travma anısı dediğimiz şey de bu oluyor. Biz travma anısını çalışırken beynin hem sağ tarafını hem sol tarafını aktif olarak kişinin uyararak çalışmasını sağlıyoruz ve anıyla da o sırada anıyla ilgili de konuştuğumuz için ya da anı işlemlendiği için de anıyla ilgili süreç hem duygusal hem mantıksal hem duygu düşünce birlikte işlemlenmiş oluyor ve aslında EMDR çalışmak kişisel tarihi yeniden yazmaktır der bizim hocalar. Bunu çok kıymetli buluyorum çünkü gerçekten beyinde bilginin nasıl depolandığı bütün olayı algılama şeklimizi değiştiriyor. Ya da tepki verme şeklimizi değiştiriyor. Olay gerçekten çok travmatik ve yorucu bir olay olabilir ama o artık geçmişte kaldı ve Tarihi yeniden yazmak kadar geleceği de dolayısıyla ve şimdiyi de yeniden yazmış oluyoruz. Çünkü yeni gelen bilgi işlemlenmiyor. Gerçekçi bir şekilde işlemlenmiyor. Biz beynin hem işte duygu merkezini hem mantık merkezini birlikte çalıştırarak aslında olması gerektiği gibi bilgiyi gerçekçi olarak algılamış oluyoruz. Yeni gelecek bilgiyi. Evet, geçmişteki bilgiyi de ne kadar gerçekçi ve acı bir olay yaşamış olursak olalım ki bu ilk başta işte savaş gazileriyle çok çalışılmış, tecavüz mağdurlarıyla çok çalışılmış. Dolayısıyla da gerçek travmatik olaylar bunlar. Yani kişi bunu bir beyninde tabii ki yaratmıyor. Ama mesele hala gerçekten o olayı yaşıyormuş gibi ya da yeni bir olay geldiğinde alakasız bile olsa, ilişkisiz bile olsa sanki o olayla ilişkiliymişçesine beden, beyin, duygular tepki veriyor. Dolayısıyla da biz o açıdan ilk önce geçmişi bir düzenliyoruz. EMDR çalıştıktan sonra kişi için o anı artık şu anda nötr hale geliyor. Dolayısıyla da yeni gelen bilgiyi gerçekçi bir şekilde aslında işlemleyebiliyor. Ne demek bu, nasıl oluyor? İlk önce biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Beynin sağ tarafı duygu merkezi, sol tarafı mantık merkezi dedik. Şimdi beyinde vücudumuzu normalde işte diyelim ki sağ elimi kaldırdım. Şu an beynimin sol tarafından sinyal çıktı. Sağ elimi çalıştırırken beynimin sol tarafı aktif. Yani çapraz işliyor beyin sistemi. Dolayısıyla da ben iki yönlü uyarımı verdiğim zaman kişiye, kişi işte gözleriyle takip ediyor bunu. Şimdi mesela gözüm burada, bu gözüm, sol gözüm bunu görüyor. Beynimin sağ tarafından uyarım çıkıyor. Diyor ki gördüm, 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 gördüm. Dolayısıyla da o sırada beyinde sağlanan aktivasyon ve işte beynin ortasında bir birleşim noktamız vardır. Korpus callosum dediğimiz bir yapı vardır. Onların arasında sağ beyin ve sol beyin arasında bir iletişimsel sinirsel akım diyelim. Sinirsel değil de nörotransmitter düzeyinde işte beynin hücresel bazda bir takım hareketlenmeleri oluyor ve iletişim aktif hale gelmiş oluyor beynin iki yapısı arasında. Dolayısıyla da anı da işlenirken beyin hem duygusal olarak hem de mantıksal olarak çalışmaya başlıyor. Hatta beynin Broca alanı dediğimiz gördüğümüz şeyi adlandırabilme, tanımlayabilme kısmı dediğimiz taraf da çalışmıyor. Bu da aslında çalışmış oluyor. O yüzden insanlar işte yoğun travmatik bir olay yaşadığında şok tepkisi dediğimiz konuşamaz, tepki veremez. Aslında biraz yani beynin o bölgelerinin çalışamamasıyla da ilişkili bir şey. Hepsi aktif hale geliyor. Dolayısıyla da anı işlenmesi gerektiği gibi işlemleniyor. İşlevsel bir anı ağı olarak belleğe depolanıyor. Ama travma anıları olduğu gibi işlemlenmeden depolandığı için sürekli aktif hale geliyor.
Dolayısıyla da ve beyin şöyle, şimdi bunu da çizmek istiyorum biraz. Örnek veriyorum, bu insan işte beyni. Şimdi anılar bellekte gruplar halinde, klasörler halinde depolanıyor. Örneğin bu ben işte sevilebilirim klasörü. Ya da işte ben örnek veriyorum ne olabilir? Başarılıyım klasörü. Yani başarılıyım diye düşündüğümüz her anı bu bölgeye depolanıyor. Bölge yani beyin bölgesi olarak değil ama bu anı ağına depolanıyor. Çünkü her yaşadığımız olayı biz anlamlandırıyoruz. Bunu nasıl anlamlandırıyorsak ona yönelik o klasöre geçip koyuyoruz. Ya da işte diyelim ki neşeliyim. Duygu olarak da kodlayabiliriz bunu. Neşeli olduğunuz anılarınızı hatırlayın. İşte ben çocuklukta örnek veriyorum dondurma almaya giderdim bisikletle. Bu benim için çok neşeli bir an olarak hatırlıyorum. Ya da işte diyelim ki annem babam birlikte dans ederdi ve hepimiz diyelim oynamaya başlardık birlikte. Bu neşeli bir andı bizim aile içerisinde. Ya da arkadaşlarımla dokuz taş oynardım ve işte akşama kadar oynadığımızı hatırlıyorum. Hatta bir keresinde işte o kadar çok oynamıştım ki annem çağırmıştı ama gitmemiştim vesaire. İşte o gün çok neşeli bir gündü. Örnek veriyorum. Ne yapıyorum? Neşeyle ilgili bütün anılarımı bu klasörden geri çağırıyorum. Ya da ne diyebiliriz? Mesela ya bu tabii sonsuz çoğaltılabilir ama işte diyelim ki heyecan. İşte bir kere ilk aşkım vardı. Onu görür görmez kalbim atmaya başlamıştı. Çok heyecanlıydım. Ya da işte diyelim ki ne diyebiliriz? İşte ilk mesleğe başladığım gün, ilk işe başladığım gün işte bir çocukla karşılaştım. Ondan sonra çok heyecanlıydım. Hani nasıl yöneteceğim, nasıl yapacağım onu izlemek benim için çok meraklıydı. Heyecan vericiydi. Ya da işte diyelim ki bir keresinde ne diyelim işte diyelim ki bir sporu deniyorum. İşte ne bileyim yüzmeyi öğrendiğim gün örnek veriyorum. İlk kursa gittiğim gün diyelim. Çok heyecanlandım gibi. Yani aslında onu hatırlatan o konuyla ilgili bir kelime onunla ilgili anılarımızı çağrıştırıyor. Biz de bu anılarla çalışıyoruz aslında. Ancak bir de tabii travma anılarımız var. Travma anılarımız da böyle. Diyelim ki çaresizim anısı. Tabii pek çok şey olabilir ama biz diyelim ki bundan başlıyoruz. Şimdi çaresizim anısı diyelim işte annem bir kere işte beni okuldan geç almıştı. O zaman ne yapacağımı bilememiştim. Çok çaresizim diye düşünmüştüm. Ya da işte ne diyelim mesela işte sınavdan düşük bir not almıştım ve anneme ne diyeceğimi bilememiştim. O sırada da ne yapacağımı bilemedim ve çok çaresiz hissetmiştim. Ya da işte bir keresinde yolda giderken birisi işte bir diyelim kaza geçirmişti ve hani ben ne yapacağımı bilemedim, çok çaresiz hissetmiştim bu olay karşısında kendimi gibi. Bu çaresizim kelimesini bize çağrıştıran ana ağları. Tabii şu çok önemli bir şey. Bilgi beyne dört yolla kaydoluyor. Düşünce, duygu, beden duyumu, işte diyelim ki kalp atışı ya da kalbin pırpır atması işte. Tabii bunu siyah yapmayalım. Ne yapalım? Yeşil yapalım. İşte ya da korku, üzüntü, neyse. Ya da kalp atışı, boyun ağrısı, böyle derin bir nefes aldığımda bedenimde hissettiğim o rahatlama hissi. Bu da olabilir. Her neyse, sonuç olarak çaresizim gibi travma anılarının diğer anılardan farkı değdiği alanı da siyah yapıyor. Yani bu buna değdiğinde etkilemiyor ama bu travma anısı diğer anıların da yeniden yeni gelen bilginin de depolanmasında diyelim ki aslında kişi çok yüksek bir not aldı ya da işte diyelim ki üniversiteyi kazandı, çok işte diyelim çok istediği zor bir üniversiteyi kazandı ama kişi ya ne kadar normalde bunu başarı klasörüne koyabilir, yakın gözüküyor ya da heyecan klasörüne koyabilir ama kişi bunu diyelim ki ya ben oralara nasıl gideceğim, işte diyelim şehir dışında, ne bileyim yurt dışında diyelim. Ben hani bunu beceremem ki ya da yapamam ki ya da işte çaresizim, nasıl yapacağım, işte param yok ya da işte o çok uzak falan diyelim. Bu inancı çok baskınsa başarılıyım klasörü yerine buraya koyma eğiliminde oluyor genelde. Dolayısıyla da buranın kapasitesini de çalışmasını engelliyor ya da yeni gelen bilgiler ya da burayı da kilitlemeye başlıyor. Yani dolayısıyla da bizim isteğimiz bu travma anıları işte sağ sol yarım küre aktif hale getirilerek mantıklı ya da işte işlemlenmiş bir ana ağı oluşturarak kişi için önemini ya da nötrlemek diyelim, yeniden işlemlemesini ve Tabii ki diyelim bu çaresizim klasöründen çıkardık ama bu anıyı hangi klasöre koyacağız? Yeni bir şey oluşturacağız onun yerine. Diyelim ki çaresizim şu anda işte diyelim ki artık başa çıkabilirim. Yeni bir klasör açacağız. Çaresizimle ilgili meseleyi artık yeni bir anı ağı içerisine oluşturmak istiyoruz. Yeniden işlemleme de bu oluyor. Duyarsızlaştırma bu. Bunun etkisi duyarsızlaştırıyor ve yeniden işlemlemede yeni bir pozitif inanç aslında ortaya çıkıyor ve böylelikle işlemlenmiş anı olarak depolanıyor. Asıl sistem bu. Dolayısıyla da mesele aslında kişinin kendi aslında bu bizim doğamızda var ve doğasının işlemesine izin vermek oluyor. Bazı durumlarda kilitlenmiş oluyor işte travmada olduğu gibi. Dolayısıyla da ama bu travma anıları tıpkı diğer anılar gibi bir araya toplanıyor. Ve çoğu zaman travma odaklı onun beyne nasıl depolamışsak, çaresizlikse çaresizlik, işte beceriksizlikse beceriksizlik, neyse bir negatif inanç etrafında genel eğilim, bu toplanma eğiliminde ya da bedensel olarak toplanabilir, bir üzüntü olarak beyinde kaydolabilir ve onunla ilgili olabilecek benzer uyaranları da üzüntü olarak depolamaya başlıyoruz. Ama gerçekçi ve işlemlenmiş bir değerlendirme olmuyor, sağlıklı bir değerlendirme olmuyor. Zaten asıl mesele şimdiki bilgiyi yanlış yorumlama eğilimi oluyor. Dolayısıyla da şimdiyi özgürleştirmiş oluyoruz. Geçmişten geçmişi aslında olması gerektiği zamana gönderiyoruz anıları. Yaşandı ve bitti. Bu olay bazen tecavüz de olsa kişi hala bir diyelim ki tecavüzle ilgili değil tabii ki ama mesele şu, diyelim 10 yıl önce kişi tecavüze uğradı, hala sokağa çıktığında korkuyor. Şimdi o anı bitmedi onun için. Hala tetikleyici var işte bir erkek gördüğünde belki ya da ne diyeyim belki işte yalnız kaldığında o sırada diyelim yağmur yağıyordu. Yağmur yağdığında belki artık yani onunla ilgili eşleşmiş hangi tetikleyiciler varsa o zaman da olan hala güncel bir o anda oluyormuş gibi yorumluyor. Mesele bu. Şu anda olamıyor. Şu anla bağlantısı kopuyor. Dolayısıyla da biz o anıyı geçmişe gönderip kişinin şu anla bağlantısını da sağlamış oluyoruz ve gelecekte de o olayla karşılaştığında o olayın artık eskisi gibi olmadığının ayrımına varmış oluyor kişi. Geleceğe yönelik de bir aslında temizlenme, çünkü geçmişte böyle bir problem yaşayan kişi gene başıma gelecek der. Biz o yeni başıma gelecek anısı yerine artık öyle olmayacağı ve onu daha işlevsel bir şekilde yönetebilmesini aslında deneyimlemiş oluyor.
Evet, EMDR böyle bir yaklaşım. Böyle evet, sihirsel bir şey değil, doğaüstü bir şey değil aslında, son derece bilimsel temelleri olan, insan vücudunun doğasını temel alan bir çalışma sistemi. İnsan doğası aslında bu anlamda çok kıymetli ve şaşırtıcı olabiliyor. Mucizevi de demek istemiyorum çünkü doğaüstü bir şey değil ama insanın doğası gerçekten iyileşmeye ve düzenlemeye yönelik. Sadece bazen bu kesintiye uğruyor. Biz de onu EMDR'le aslında yoluna, bildiği yolu çalışmasını sağlamış oluyoruz diyelim.